O siktir, bizim Eray video attı lan ama oğlum bu sokakta gezmez bu araba arkadaşlar. Toyota Supra üç bin beygir. Sokakta ge- ne yapacak? Gitmez ki bu. Şuraya bak amına koyayım. Arabanın lastiğini unutmuşlar falan. <laughs> Bak şimdi bak. Bak bak. Amına koyayım. <laughs> Abi drag kafası farklı. Evet, drag işin özel. Geçen gün bir tane Tofaş mıydı o? Neydi o? Bir tane vardı, lastikleri yok gibiydi yine. Millet altta yazmış amına koyayım lastikleri nerede bu arabanın? <laughs> Diye, halbuki önünde duruyor. Gördünüz mü o? Tofaş mıydı? Neydi o? Tak tak. <laughs>